Rüyada kursu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kursu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kursu görmek. Kursu rüyada kürsü görmek, meydana gelecek yücelige veya kadina isarettir. Kürsü demirden olursa, kuvvet ve yardımcıya isarettir. Agaçtan ise, nifakla beraber az bir kuvvet ve yardımcıya isarettir. Rüyada bir kürsü üzerinde oturduğunu gören kimse, birisinin devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.